Evet arkadaşlar merhabalar. Düzgün hızlanan hareket, düzgün yavaşlayan hareketten sonra soru çözümü videosu çekmeye karar verdik. Ve bu şekilde daha iyi konunun özümsenmesi, oturması adına mesela şöyle bir soruyla başlayalım. Öncelikle grafik sorularından başlayalım. Sonra biraz daha problem gibi sorularla, daha sözel sorularla yoğunlaşırız. Şimdi arkadaşlar bir hız zaman grafiği verilmiş. Bu hız zaman grafiğinde ilk hızının 12 olduğunu, sonrasında şu şekilde düzgün bir şekilde hızlandığını ve bu 6 saniyede V büyüklüğündeki hıza kavuştuğunu söylüyor bize. Diyor ki doğrusal yolda hareket eden bir aracın hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Gördüğünüz üzere böyle. Araç diyor. Araç 6 saniyede 120 metre yol aldığına göre aracın ivmesi kaç metre bölü saniye karedir diyor. Öncelikle arkadaşlar bir grafikten yapalım. Üstüne gelelim bir de formülden yapalım. Şimdi baktığınızda bu grafiğin altında kalan alan size neyi verecekti? Yer değiştirmeyi verecekti. Kaç saniyede? Bakın 6 saniyedeki yer değiştirmesi kaçmış? 120'ymiş. O zaman hemen yamuğun alanından bulalım. Alt taban artı üst taban yani V artı 12 <clears throat> çarpı yükseklik kaç? 6 değil mi? Bölü 2 şeklinde yamuğun alanından 120 metre olduğunu buldum. Şimdi buradan hemen işlemimizi yapalım. 3 hop 40 kaldı ve buradan kaç çıktı? <clears throat> 28 metre bölü saniye olarak çıkmış oldu. Şimdi arkadaşlar bize aracın ivmesini soruyor. Biz bunun 28 olduğunu biliyoruz. İvmeye baktığınızda ivmeyi nereden bulacaktınız hız zaman grafiğinde? Eğimden. Doğru mudur? Bakın eğimine, şu grafiğin eğimine. Şurası da dik bölü ne? Yatay değil mi? Ya da karşı bölü komşu tanjant alfadan buluyorum. 28 eksi 12'den şurası 16 geldi mi? Burası da 6. O zaman ivmesi arkadaşlar bunun 16 bölü 6'dan ki aynı yönlü artı yönlü hızlanan bir hareket olduğu için artı 8 bölü 3 metre bölü saniye karedir. Ne yapabilirim diyebilirim. Bu şekilde yorumlayabilirim. Grafikten bu şekilde yorumladık. Ayrıca arkadaşlar yine <clears throat> biz bunu formülden de yapabiliriz. Mesela nereden yapabiliriz? Yer değiştirme formülünü yazalım. Yer değiştirmesi x eşittir v0 çarpı t ilk hız çarpı zaman artı 1 bölü 2 at kare. Bazı sorular grafikten daha kolay çıkar. Bazı sorular formülden daha kolay çıkabilir. X kaç? 120 metre değil mi yer değiştirmesi? 6 saniye. İlk hızınız kaç? 12. Doğru mudur? 6 saniye. Artı 1 bölü 2 çarpı ivmeyi bilmiyoruz. Zaten onu bana soruyor.
Zamanın karesi, yani 6'nın karesi 36. İşlemi yaptığımızda buradan arkadaşlar 120 eşittir 72 artı 18A olarak geliyor. A'yı buradan çekmeye çalışırsak şu şekilde 72 attım karşıya. Kaç geldi oradan? 48, 48 bölü 18'den yine 8 bölü 3 metre bölü saniye kare olarak gelmiş oldu ivmesi. Bakın formül, bakın grafik. Her ikisinden de ne yapabiliriz? Yapabiliriz böyle soruları. Sonrasında arkadaşlar biraz daha grafiklerle ilgili sorulara bakalım. Mesela şuradan bir soru. Öyle orta yollu bir soru olaraktan bir bakayım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir ivme zaman grafiği verilsin bize. İvme zaman. Bakın ivme zaman grafiklerinin yer değiştirme olarak yorumlanması biraz zordur. O yüzden biz bunları ne yapmamız lazım? Çevirmemiz lazım diyebilirim. Şimdi şu şekilde arkadaşlar bir grafik verilmiş. 5'miş ivmesi sabit bir şekilde 4 saniye boyunca. Sonrasında arkadaşlar 1-4 saniye boyunca daha 10'muş ivmesi. Şöyle grafiği güzelce oluşturmaya çalışayım. Şöyle bir 4 saniye daha, yani 8. saniyeye kadar 10'muş. Sonrasında arkadaşlar 8 ile 12. saniye, yani bir 4 saniye daha şöyle 0'mış ivmesi diyebilirim. Şuraya onu da yapıştırdım. Diyor ki ilk hızı 0 olan, ilk hız V0 0 olan aracın ivme zaman grafiği verilmiştir. Buna göre diyor aracın 0-12 saniye, 0-12 saniye aralığında aldığı yol kaç metredir? Aldığı yol kaç metredir diyor. Kaç metredir? Şimdi bakalım. Burada arkadaşlar öncelikle formülden gidebilirsin. Nasıl? Burada işte x eşittir 1 bölü 2 at kare yapabilirsin ilk hız olmadığı için. Sonrasında burada yine yapabilirsin. Bunu yapabilirsin. Ama biz öncelikle bir grafikten gidelim. Grafikten çözelim bu soruyu. Çünkü grafikten daha kolay anlamlanacaktır bu soru için. Baktığınızda zaman grafiğini hemen yapıştırıyorum. Doğru mudur? Bu arkadaşın ilk hızı kaçmış? Soruda bana söyledi. İlk hızı 0 dedi. Yazdım onu 0. Sonra baktığınızda arkadaşlar altında kalan alan 5 çarpı 4'ten 20. Bu adam 4 saniyede hız büyüklüğü olarak kaça çıkmış? 20'ye çıkmış mı? Doğru mudur? Bakın hız değişimi 20'ymiş. Sıfırdan kaça çıkar? 20'ye. Nasıl çıkmış buraya? Dümdüz. Yani düzgün bir şekilde çıkmış. Sabit ivmeli olduğu için gördüğünüzde düzgün bir şekilde artmışız. Sonra 4 ile 8 aralığına baktığınızda buranın altında kalan alanları da yazayım şöyle. Altında kalan alan kaç? Buranın 4 çarpı 10'dan 40. Doğru mudur? Yani 40 daha artmış hızı. 20 idi. Kaça çıktı? 60'a çıktı mı hızı? Şu şekilde. Bir de arkadaşlar hani böyle biraz daha ölçekli çizmeye çalıştım ama Bu arkadaşın ivmesi 2 kat daha büyük olduğu için eğimi 2 kat daha büyük olacak. Yani bu arkadaş daha bir dik bir doğrusal bir grafiğe sahip olacak. Bakın düzgün, şöyle düzgün, daha dik bir şekilde oldu. Sonrasında baktınız ivme yok. İvme yoksa ne yok? Hız değişimi yok. O zaman 4 saniye boyunca hız değişimi yok. Yani sizin hızınız arkadaşlar ne? 60'ta takılı kalmış. Sonrasında bana neyi soruyor? Aldığı yol kaç metredir diyor. Hemen altında kalan alan 12 saniye için soruyor sana. Bütün 12 saniye altında kalan alanı bularak yapabilirsin. Bakın burasına 20 çarpı 4 bölü 2'den kaç getiriyor? 40. Burası arkadaşlar yine bir yamuk. Bakıyorum 60 artı 20 çarpı 4 bölü 2 değil mi? 60 artı 20 80 çarpı 4 320 bölü 2'den hop 160 metre burada değiştirmiş. Sonra buraya baktığımda yer değiştirmesi tam bir dikdörtgen var burada. Bakın şurası 4, burası 60. Toplam 240 metre olarak yer değiştirmiş ve totalde bakın 12 saniye boyunca bunları toplarladığında 440 metre yer değiştirdiğini ne yapıyorsun? Görebiliyorsun bu şekildeki bir soruda. Gördüğünüz üzere. Mesela arkadaşlar size şöyle bir tarzda bir soru daha göstereyim. Şöyle. Bu sorular biraz can yakar. Şöyle bakalım. İvme zaman grafiği verilecek yine bana. Şöyle ivme zaman grafiği. İvme zaman grafiği verildi. Şurada arkadaşlar ivme 2A 0T süresi boyunca şöyle 2A. Sonrasında arkadaşlar ivme şöyle T2T süresi boyunca A kadar. Sonrasında arkadaşlar 2T 3T aralığında da ivme yok. 0. Şöyle göstereyim grafikte. 3T aralığında 0. Şimdi arkadaşlar diyor ki durgun halden harekete başlayan. Ne demek bu durgun halden harekete başlayan? İlk hız 0. Otomobilin ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Otomobilin diyor 1, 2, 3 zaman aralıklarında aldığı yollar x1, x2, x3, bunları sırala diyor. Şimdi baktığınızda arkadaşlar burada hemen böyle ivme zaman grafiğinden bakarsan sıkıntıya uğrarsın. Ne yapman lazım? Bunu bir hız zaman grafiğine çevirmen lazım. Oradan da konum zamanı yorumla. Bunu pratikleştikçe daha da kolay yorumlayabilirsiniz. Bakın bu arkadaş neymiş? Durgunmuş. Bir kere onu yazdım. Durgun halden harekete başlayacağız. Şöyle kırmızıyla yapayım, can alıcı olsun. Sonra baktım. 0T aralığında 2A çarpı T kadar hızı değişiyor. 2AT'ye çıkıyor mu? Çıkıyor. Şu şekilde baktınız. 2AT'ye çıktı. Nasıl arttı arkadaşlar hızı? Şu şekilde düzgün bir şekilde hızlandı. Gördüğünüz gibi ivme sabit. Sonra arkadaşlar ne kadar daha değişiyor? Bakın altında kalan alan ne? AT kadar daha değişiyor. O zaman AT kadar daha değişirse 3AT'ye çıkar mı hızınız? 2T'ye de. Değil mi? Şöyle 3AT'ye bulur. Değil mi? Şöyle. Bakın yine hızlanmışsınız ama az önceki gibi değil. Neden? Daha Az bir ivmeyle hızlanmışsınız. O da grafikte zaten size görünüyor. Sonra 2T 3T aralığına baktığınızda ivme yok. İvme yoksa 2T 3T aralığında ne yok? Hız değişimi yok. O zaman arkadaşlar bakın size hız zaman grafiği çıktı. Alınan yollar ise nedir? Altında kalan alandır. Alınan yola baktığında bunun altında kalan alana bak. X1 bu. Bunun altında kalan alana bak. Hiç değer olarak bulmaya da gerek yok. Bakın x2. Buranın altında kalan alana bak x3. Zaten sıralama ortaya çıktı. En babası x3, sonra x2, sonra da nedir arkadaşlar? X1'dir şeklinde sıralayabiliriz. Bu şekilde söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar bir tane de böyle biraz sözel bir soru bahsetmeden önce şunu bahsedeyim. Bakın arkadaşlar. Şimdi biz az önce de yorumladık ama şunları tekrar belirtme gereği ihtiyacı duydum. Bakınız zaman grafiğinde şöyle bir grafik çizeyim örneğin. Şöyle bir grafik. Baktığınızda arkadaşlar burada yön değişimi nerededir gibisinden sorarsa sana. Baktığında sen nerede gidiyorsun burada? Artı değil mi burası? Değil mi? Artı bak buralar hep artı. Şuralar artı. Artı hızlanmışsın. Artı yönde yavaşlamışsın. Tık burada durdun. Neden? Hız yok. Sıfır. Sonrasında arkadaşlar tak nereye döndün? Eksiye. Eksi yönde hızlanmışsın. Eksi yönde yavaşlamışsın. Tak burada durdun. Hop artıya çevrildin. O zaman sen şu ve şu noktalarda burada durduk artık yön değiştirdi diyemem. Bu iki noktada arkadaşlar ne yapmışsınızdır? Hız zaman grafiğinde yön değiştirmişsinizdir. Yani sen böyle artı yönde gittin. Şu aralık için konuşuyorum. Hızlandın. Sonra artı yönde yavaşladın. Tak burada durdun. Hop eksiye döndün. Eksi yönde hızlandın. Tak eksi yönde yavaşladın. Sonra tekrar döndün. Artı yönde hızlandın. Durdun döndün. Burada artı yönde hop yavaşladın. Bakın o iki nokta neresi? Şurası. Bu burası. Bu burası. Gördüğünüz üzere iki noktada yön değişti. Konum zaman grafiği için arkadaşlar bunu nasıl yorumlarsın? Tepe veya çukur değerler derler. Ama bir mantığına bakalım. Nedir bunun mantığı? Mesela şöyle baktınız, uyduruktan bir grafik çizdim. Şimdi baktınız arkadaşlar artı yönde düzgün bir şekilde konumunuz artıyor değil mi? Tam buraya geldin bak artı 15'tesin mesela. Hop geriye gitmeye başladın. Şöyle bir sayı doğrusu olarak çiz. Çiz böyle. Bakın sıfırdaydın. Sen bu tarafa gittin mi bu aralıkta? Şu aralıkta bakın sağa doğru git. Artıya gittin. Sonrasında ne yaptın? Döndün eksiye bak. Sıfıra doğru geliyorsun. Geldin sıfıra. Burada dönme mönme yok. Bak buradan yapıştırmışsın devam ediyorsun sıfırdan. Daha eksiye doğru gidiyorsun. Sonra burada geldin. Bak ne oldu? Eksideydin. Şöyle eksi 15 falandın diyelim. Şurası mesela eksi 15'teydin. Sonra tak döndün değil mi bu tarafa? Gördüğünüzde döndün artıda. Hop buradan devam ediyorsun. Bak burada yön değiştirme yok. Devam ediyorsun. Bak, bu yönde devam ediyorsun. Artı yönde devam ettin. Sonra tak burada ne yaptın arkadaşlar? Eksiye döndün. Sonra burada da durdun. İleride şurada sıfırda durdun. Şimdi bakın nerelerde yön değiştirdik? Bakın tepe. Şuralarda yön değiştirdik. Burada yön değiştirdik. Gördüğünüz üzere. Oralar nereler? İlk baştan beri baktığıma bak. İlk an burası gördüğünüz üzere. Sonra gittin gittin. Tak burası. Bakın şurası. Sonra tak tak gittin gittin. Burası. Şurada çevirdin. Bu nokta. Buralarda ne yaptın? Yön değiştirdin diyebilirim. Bu şekilde söyleyebilirim. Bunu belirtme ihtiyacı duydum. Bu sorular biraz daha Basit geliyor. Basit şekilde karşımıza çıkıyor diyebilirim. Sizlerle o zaman şöyle bir de sözel bir soru paylaşalım. Hatta ben bu soruyu da yazayım, herkesin gözünün önünde olsun. Şu şekilde yazıyorum arkadaşlar. Beğendiğim bir sorudur kendisi. Bir yolcu 6 metre bölü saniye sabit hızla otobüs durağına doğru koşarken, otobüs durağına doğru koşarken durakta bekleyen, burada sıkılanlar videoyu sarsın, bekleyen otobüs 2 metre bölü saniye kareli ivme ile harekete başlıyor. Harekete başlıyor. Yolcu ile otobüs arasındaki uzaklık en az 10 metre olduğuna göre otobüs hareket etmeye başladığı anda yolcu ile arasındaki uzaklık kaç metredir? Yolcu ile arasındaki uzaklık kaç metredir? Evet, güzel bir soru. Önce bir soruyu anlayalım. Uzaklık kaç metredir? Şimdi arkadaşlar bir tane yolcu varmış. Yolcumuz şöyle, yolcumuzu kırmızıyla gösterelim. Şöyle yolcumuz var. Bu yolcu arkadaş ne yapıyor? Otobüs durağında bekleyen otobüse görüyor. Şurada bir otobüs olsun şöyle. Otobüsü görüyor. Otobüse doğru koşmaya başlıyor. Ve koşuyor. Yani neyle koşuyor? 6 metre bölü saniye sabit hızla koşuyor bizimki. 6 metre bölü saniye sabit hızla koşuyor. Tam sonra yolcu otobüs arasındaki uzaklık ne yapıyormuş? En az 10 metre oluyormuş. Yani tam bu durakta bekleyen otobüste ne yapıyormuş? 2 metre bölü saniye karelik ivmeyle bu yönde ivmelenmeye, hızlanmaya başlıyormuş diyebilirim. Sonra otobüs buraya gidiyor. Bizim yolcu geliyor. Otobüs gidiyor, yolcu geliyor derken bir süre sonra aralarındaki uzaklık en az 10 metre oluyor. En az. O an ne zamandır? Bakın arkadaşlar, bu arkadaşın hızı sabit 6. Bu otobüs o uzak hızı neydi? İlk hızı sıfırdı. Bakın otobüs için hız zaman grafiğini çizeyim. Otobüsün ilk hızı kaçtı? Sıfırdı. Otobüs her bir saniyede ne yaptı? 2, 2, 2, 2 hızı arttı mı? Arttı. Bakın 2, 1 saniyede 2 arttı. Gördüğünüz üzere 1 saniye daha 2 artarak hop hızı geldi 4'e çıktı. Doğru mudur şu şekilde? Sonra 1 saniyede daha artarak hızı 6'ya çıktı. Bakın 6'ya çıkana kadar yolcu arayı kapatır. Neden? Çünkü 6'ya çıktığı an otobüs burada 6'dan sonra 2-2 hızlanarak ne yapacaktır? Arayı açacaktır. O zaman en az 10 metre olan uzaklık 3. saniyedir arkadaşlar. Peki 3 saniyede bizim yolcu ne kadar yol aldı? 18 metre yol aldı mı? Peki bu 3 saniyede bu otobüs ne kadar yol aldı? Altında kalan alan kadar. Ya da bu ivmeli hareketin formülünden yapabilirsiniz. Bakın 3 saniyede 3 çarpı 6 bölü 2'den 9 metre yol almış. Doğru mudur? 9 metre yol aldı. İşte tam bu an. Tam bu an arkadaşlar aralarındaki uzaklık 10 metreymiş. Bakın bundan sonra açacaktır otobüs. Çünkü 6'yı geçti hızlı olarak, büyüklüğü olarak. Yolcu ise 6 ile hala çabalıyor arkadan. Baktığınızda arkadaşlar burada yolcu 3 saniye boyunca 9 metre kapattı mı arayı? 9 metre kapattığı halde aralarında uzaklık 10 metre ise bu arkadaşın ilk anda, yani otobüs hareket etmeye başladığı anda aralarındaki uzaklık nedir? 19 metredir diyebiliriz. Böyle de bir zor soru olarak paylaşmış olalım bunu. Bu şekilde videomuzu sonlandırmış olalım. Amaç burada konuları arkadaşlar en alt seviyeden göstermeye çalışmak, mantığını oturtmak. Birkaç soruyla da bunları destekleyeceğiz. Gerekirse video içinde, gerekirse başka bir videoda soru videosu olarak hazırlayarak bu şekilde seçtiğim soruları sizlerle paylaşacağım. Diğer konularda da bu şekilde olacak. Sizler de videoyu tekrar izleyerekten konu tekrarınızı yapın ve sorularınızı çözmeye çalışın arkadaşlar bu şekilde. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler.